Buna göre ilkbahar mevsimi doğalgaz tüketim bedeli kaç TL'dir? Bakalım yukarıda Ali Bey'in yıllık doğalgaz tüketimini mevsimlere göre dağılımı ve mevsimlere göre doğalgazın birim fiyatı verilmiştir. İlkbaharda doğalgaz tüketimi yaz mevsimindeki doğalgaz tüketiminin 3 katıymış. Sonbaharda doğalgaz tüketimi yaz mevsiminin 2 katıymış. Şimdi sonbaharda 120 olduğu için yazın ne yapmış olacak? 60 tüketmiş olacak metreküp olarak. Şimdi birinci maddede de ilkbaharda doğalgaz tüketimi yaz mevsimindeki doğalgaz tüketiminin 3 katı olduğu için ilkbaharda da ne kadar olacak? 180 metreküp olmuş olacak. Yaz mevsimindeki doğalgazın birim fiyatı ilkbaharda kullanılan doğalgazın birim fiyatından 0,10 TL fazladır. Yani 10 kuruş fazladır. O zaman yaz mevsimindekine x dersek ilkbahar mevsimindekine ne diyeceğiz? X eksi 0,10 kuruş diyeceğiz. Kışın ödenen doğalgaz parası yazın ödenen doğalgaz parasının 6 katından 12 fazladır diyor. Şimdi kışın ödenene K diyelim. Yazın ödenen doğalgaz parasının 6 katından 12 fazladır diyor. Bu zaman 6 çarpı Y artı 12 diyelim. Şimdi kışın ödeneni bulabiliriz. 200 çarpı 1,5. 200 çarpı 1,5'tan ne çıkacak? 300 TL çıkmış olacak. Yani kışın 300 TL doğalgaz faturası ödemişiz. Şuradan yerine koyduğumuzda 300 eşittir 6 çarpı Y artı 12. Şimdi yazın ne kadar ödüyoruz? Gaz tüketimimiz neymiş? 60. Birim fiyatımız neymiş? X'miş. O zaman buraya biz ne koyuyoruz? 60 X koyduk. Buradan da 300 eşittir 360 artı 360x artı 12. 12 bu tarafa gönderdim. 288 eşittir 360x oldu. Buradan da x'imiz eşittir 288 bölü 360'tan böldüğümüzde 0,8 TL çıkacak. O zaman yazın birim fiyatı 0,8 ise ilkbahardaki birim fiyatımız ne olacak? X eksi 1'den ilkbahardaki birim fiyatımız 0,7 TL olmuş olacak. İlkbahar mevsimindeki doğalgaz tüketim bedelini soruyor. O zaman 180 çarpı 180 çarpı 0,7 dediğimizde ne çıkacak? 126 TL çıkmış olacak.